Selam arkadaşlar. Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok sıcak.
<laughs>
<laughs> Bayılacağım birazdan şuraya.
Bugün market alışverişi yapmaya geldik. Siz de yanımızda gezeceksiniz mecburiyen.
Mecburiyen.
Evet.
Ne konuşmayı biz. <laughs> Mecburen.
Mecburiyen değil mi işte? He.
Mecburiyen.
T D K'de buna onay veriyor mu peki?
Evet.
T D K.
Veriyorum. Başlayalım. Biz biraz erken gelmişiz. Yarım saattir arabada.
<laughs>
<laughs> Yarım saattir arabada beklediğimiz için artık bir an önce gidebilir miyiz lütfen? Çok sıcak.
Arabanın içerisi fırın gibi oldu ve bir pişiyoruz şu an. Siz fark etmiyorsunuz tabii ama.
<laughs> Bu arada fark ediyorlar bence tipimizde. Hadi gidelim.
<laughs> Hadi biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi biz buraya bir bir yığın süt aldık.
Değil değil tamam.
Bayağı bir yığın çektik işte.
Bir haftalık bile değil o süt.
<laughs> Neyse. üç yıllık süt aldıktan sonra gittik bir de dedik ki neden bizim yulaf ezmemiz yok? Hem de yumuşak kıvamlı.
Bak.
Bak bu da kocamandan Nesquik'imiz olsun dedik.
Acaba Nesquik'imiz olacak tarihi çok kötü.
Onu bitiririz ki ne var ki onda?
yirmi üç gün. yirmi üç günde bir kilo.
Tamam.
Nesquik nasıl yiyeceğiz?
Yeriz bu arada.
Yemeyiz.
<laughs> Yeriz yeriz al sen.
Şimdi ne alacağız?
Onu sen söyleyeceksin. Alışveriş listesi senin kafanın içerisinde. Çünkü neden? Evde unuttun. Bana unuttuğunu söylemişti. Kaybettiğini şu an öğreniyorum.
Nesquik aldım. Bence bu kadar <laughs> yeter.
Un alalım. Unumuz yok.
Hayır hayır var.
Var mı?
Var.
Ya bu tarafa gel. Bir kuru bakliyatı halledelim. Ondan sonra peynire zeytine geçeriz.
Nohut alacağız.
Nohut.
Hatırladım.
Bak benim sayemde. Ben mükemmelim.
Bu müzikten telif yer miyiz?
Yok be.
Ah. Atom balığı alacağız.
Ha, ton balığı alalım evet.
beş altı paket.
<laughs>
Kız bundan daha bitmemiş tamam. Şöyle beş altı tane alırsın. Yıllık erzak. Sonra başka? Mısır alalım.
Mısır al aynen.
Hangisi güzeldi?
Süper fresh.
Beşim mi?
Aha.
Beşin kutusu kötü olmuş.
Alttakini al. Evet. Öyle değilse.
Sokulama tarihlerine bakın. Kamusu.
Ya aman yiyeceksiniz bir hafta içerisinde zaten.
Bir çeksene. Aldığı san şeye bakar mısınız? Gidiyor. Yani drift atan market arabası var.
Arkadaşlar bu market arabalarının olayı bu zaten. Düz giden market arabası mı olur hiç? Nerede görülmüş?
Bu çok kötü. Gitmiyor ki.
Aa, halay mendiline sarılmış Barbie.
Ne? Sünger Bob.
Halay mendiline sarmışlar.
Hadi. Tom ve Jerry'li bardak.
Ama bir şey değil mi? Bunlar çok kalitesiz.
Çok mu beğendin bana?
Çıkar ki. Baksana.
Evet, kötüymüş.
Filtre kahve makinesi. Filter coffee. Filtre kahve hayatımda gördüğüm en iğrenç kahve.
Değil bu arada.
Bu arada sürekli içtiğin zaman tadı bir sürü sana bu.
Bir de insanın kakası geliyor onun için. Ben, bir tek bende mi oluyor bilmiyorum ama geliyor yani.
Teşekkür ederiz bağırsak bilgileri.
Aa, limuzin.
Nerede zaten bu var?
Sana limuzin alayım mı?
Hani elimizin?
Bak.
Nerede? Neyse araba sandım. Araba.
Herkes öyle sanıyor. Ben var ya, lisede dershaneye giderken on birinci sınıftan on ikinci sınıfın sonuna kadar full bunlarla besleniyordum. Çok seviyordum bunları.
Al.
Yok artık sevmiyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun? Çevirmeye çalışmıyor.
Tırnağım kırılacak.
Al kamerayı bakayım ben.
Bir dakika. Kıracağız diye. Ha. İçi kötü. Plastik kokuyor.
Çünkü plastik. Ey. Şeyler.
Annemler dedi ki bu sene bu ayda da alışveriş sizin. Ve bizim alışveriş yaptığımız sadece kendimize bir şey. <laughs>
Tam olarak kendi zevklerimize göre kendi sevdiğimiz şeyleri alıyoruz.
Bilmiyorum. Amacımız o değil mi?
Yumurta lazım.
Yumurta lazım. on altı.
Al yumurtanı. Yumurta da aldık. Arkadaşlar şu çikolatalı labneyi bir keresinde çok övdü bir tane arkadaşımız. Bir tane arkadaşımızın sözüne güvenerek gittik aldık. Yediğimiz en kötü peynir. Çikolatalı labne hiç güzel değil arkadaşlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eskiden o böyle aşırı katı olmuş şu an. Aşırı sıvıydı. Normal bildiğimiz bu ekmeğe sürmelik çikolata gibiydi ama labneliydi.
He. Artık öyle güzel yapmıyorlar demek ki.
Katılaştırmışlar. O yüzden kötü. Yoksa güzel. Kaşar alalım. Şey.
Salam.
Ha, aynen.
Ben anlıyorum da size tercüme etmek için tekrardan. Bir tane salam aldık.
Belki şeyleri unuttuk. Tavuk alacağız.
Ta- Dur onu en son alırız. Et şimdi.
Bak ton balığı aldık.
Ha, et, et, kıyma, tavuk tarzı şeyler en son alınır.
Sütümüzü aldık. Ketçup aldık. Ketçup. Ketçup. E bitti.
Nasıl bitti? Bitmemeli. Bu kadar mı gerçekten? Bir ay boyunca bunları mı yiyeceksiniz?
Kaşar alacak. Yeter işte.
Bizim evin, sana bir şey söyleyeyim mi? Bir haftalık erzağı bu.
Hani az önce aldığımız sütler aylıktı.
Biz sütle mi besleniyoruz? Acıkınca süt mü?
Evet, biz sütle besleniyoruz bu arada. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Ben sütü şahsen kahve içerken
Allah aşkına. Krep yapıyorsun, içinde süt var. Kahve yapıyorsun, içinde süt var. Bu Coco Pops'u neyle yiyeceksin? O yulafı neyle yiyeceksin?
ben Coco Pops'u ne yapıyorum biliyor musun? Bilgisayarda mesela bir işim var ya.
Ee,
Dolduruyorum kaseye. Kuru yemiş yer gibi atıyorum ağzıma.
İğrenç.
Çok da güzel oluyor bu arada.
Bal alacağız, bal. Gel, bal alalım.
Ee,
Seni atla.
Naki Bey mi?
Demedim.
Naki Bey.
Resepsiyondan bekleniyorsunuz. Burada şey var. Erzincan balı. Ya Erzincanlılar. Sizin balınızı beğenmedi az önce. Linçleyin bunu yorumlarda.
Ben üstümde sanmam.
Dedi ki böyle. <laughs> Dedi ki Erzincan'ın da balı yenir mi be? Eh. Yaptı. Tabii siz kamera bana dönük olduğu için görmediniz.
Yok.
Ankara balı alalım. Yoksa Ankaralılara da mı laf söylüyorsunuz?
Size komplo. Çam mı alacaktık?
Komplo. Çam mı?
Çam balı mı alacaktık? Süzme çiçek balı mı?
Çiçek balıdır, çam değil.
Çamdır büyük ihtimalle. Bizde en son çam vardı. Telefonu verir misin? Arayalım.
A few moments later.
otuz beş bölü yedi eşittir beş. Matematik dersi bir.
Hı hı. Tamam.
Three hundred forty-six minutes later.
İşte alışveriş yapıyoruz şimdi. Bitince geleceğim. Tamam. Yok ya, bazlamayı ne yapacağım ya? Krep yapacağım dedin. Kandırdın. Krep. Krep. Krep.
Ya o tarafa gidemiyoruz.
Tamam, ben pankek yapayım o zaman. Tamam hadi kapatıyorum. Tamam. Hadi bay bay. Ya Naki Bey, benimle dalga geçtin. Her şeyimizi almışız gayet. Gayet de istedikleri şeyleri almışım.
Almadık.
Aldım ya.
Araştırmanı öneririm.
Çam balı aldık bu arada.
Evet.
Çam balı güzel.
Biz işte böyleyiz. Çam balından başka bal yiyemiyoruz. <laughs>
Ay. Puding alalım mı?
Puding de alalım.
Bak şimdi biz kahvaltıda tost yapacakmış annem. Bize.
Tamam.
Bazlama var mı burada?
Bazlama.
Yoksa bakkaldan mı alacağız?
Şeyden alırız.
Bizim bir bakkalcımız var.
Bazlama satıyor.
Her şeyi köyden getiriyor. Köyden getiriyor mu?
Bazlamayı da köyden getir.
Bazlamayı da kalır.
Ya sizin var mı?
Ben hiç gitmedim köye. Beni köye götürmüyorlar.
Seni köye götüreceğim. Ya önümüzdeki yaz gideriz.
Beni götürmüyorlar köye.
Önümüzdeki yaz gideriz. Duydun mu beni?
Hiç gitmedim. Benim hiç köyüm yok.
Tamam götüreceğim seni ya.
Yalancı.
Vallahi götüreceğim.
Kayıt altına alıyorum bu dediklerini. Hepsi delilli.
Oğlum biz zaten gidiyoruz. Senin gelip gelmemen değiş değiştiriyor ortamı. Geçen sene de gidebilirdik mesela. Geçen sene gittik, sen gelmedin. Sana dedim gel bir hafta kalak gidelim. Kafa dinleriz dedim, yok dedim.
Böcek var, ne yapayım?
Evde de eşek gibi yattın. <laughs> Tamam tamam. Gel normal yattık. Benim dedem Hızlı ve Öfkeli Tokyo Drift'te oynadı.
Oğlum benim neden deyince köyle ilgili bir şey diyecek. <laughs> Ciddi ciddi dinliyor.
Yozgat'ta doğdum ben, köylüyüm.
Ya çikolata reyonunu boşaltmıyorlar sabahtan. Onu bekliyorum. Oradalar. Bizi kovabilirler.
Organik üzüm sirkesi alalım mı?
Ne yapacaksın aşkım?
Organik. Biz bu arada organik değilse bir şey yiyemiyoruz.
İşlenmiş gıda diyeti. <laughs> Hep işlenmemiş mi olacak?
Asla yani.
Aa, et, petibör alacaktım bak. Gördükçe hatırlıyorum. <gasps> Şu finger var ya.
Çok aşırı şekerli ya benim.
Bu kolanın yanında sahilde yiyeceksiniz bunu. Bunu başka türlü yerseniz finger'ınız kabul olmaz.
Finger'ımız kabul olmaz.
Evet. Bak kola, ben kola içen bir insan değilim. Kola içtiğim an kusasım geliyor ama bu finger'ın yanında üç litre kola içebilirim. Öyle söyleyeyim size. Burada bir sıkışacak yani.
Sıkışır. Kakası gelmiş. Sıkıştım dedi.
Sen beni niye karalamaya çalışıyorsun?
Gelmemiş.
Seni silerim sileyim.
Kakası gelmemiş.
İyi.
Biz duymamış gibi yaptık. Üzülme. Su.
Kafamı sıkıyorsun. <laughs> Bundan alalım peki.
Tamam, şundan aldın.
Ya da bir tane.
Şundan bir tane aldın.
Ya da bir tane almadım.
Ya da bir tane. Ya bir şey diyeceğim. Sen abur cubur yemeyi sevmiyorsun ki.
Ay, geri mi bırakayım? Aldım onu.
Hayır al tamam da başka bakmamıza gerek yok yani, onu söylüyorum. Abur cubur yemiyor. Ama her seferinde diyor ki abur cubur alalım mı?
Beni bir hamallık yaparken.
Seni bir hamallık yaparken çekeyim.
Tamam, bence yeter artık.
Bence de yeter. Şunları ödeyelim de gelelim.
Şimdi, şimdi biz çıktık ödedik. Diğer markete gidiyoruz.
Kaşar alacağız. Kemer.
Tost yiyeceğiz.
Kemer.
Bir şey diyeceğim. Bu Ankara neden bu kadar sıcak? Gerçekten.
Bilmem.
Bunu tartışabilir miyiz biraz? Sabahları buz gibi oluyor. Sonra sıcak oluyor. Sonra tekrar buz gibi oluyor. Sonra tekrar sıcak oluyor. Sonra tek...
Ankara'ya kızıyor şu an size değil.
<laughs> Oğlum gerçekten çok sıcak değil mi şu an? Sanarsın Temmuz ayı.
Sıcak oldu.
Nereye gidiyorsun aşkım?
Ha.
Bir dil olmak isteseydin hangi dil olurdu?
Ne?
Bir dil olmak isteseydin.
Aa, geçtik lan. Bir dil olmak isteseydim hangi dil olurdu? Ben bir dil olmak isteseydim İngilizce olurdum.
Aşk ya. Şurada file market gördüm.
File market ne?
Bilmiyorum, sürsene. Gerçekten ciddiyim.
Trafiği katlederken biz. Beni bir trafiği katlederken çek.
Trafik değil bu oğlum.
Nasıl trafik değil?
Değil bu ara sokak ya.
Ara sokak trafik olmuyor mu hayatım?
Bana ehliyet verilmemeli. <laughs> Ya niye, ne alaka ya? YouTuber'lar, Instagram'lar hep buradan alışveriş yapıyor.
Neresi file market yani?
Ya evimizin dibindeymiş.
File market dedin ne? Ne oluyor işte?
Market işte aşkım. Bilmiyorum ki. Herkes oradan alışveriş yapıyor. Bizim neyimiz eksik?
Hiçbir şey yok. Yapalım biz yapalım.
Biz de yapalım. Ben hiç gitmedim file markete.
Ben de ilk defa gideceğim şimdi.
Bir tane uzun baget ekmeği var.
Wow.
Wow.
Alalım o zaman.
Herkes ondan sandviç.
Bizim neden uzun baget ekmeğimiz yok? File marketin içerisindeyim.
Güzel bu arada.
File olup olmadığını nasıl anlayacağım peki? File market olduğunu nasıl anlayacağım?
Fileler. Aşkım marketin ismi File.
Ha?
Bu kadar. Bu kadar güzel.
A yüz bir gibi falan mı yani?
Aynen. Bak.
Ben de bir özelliği var falan sandım. Oha, kocaman ekmekler.
Ya onu dedim işte.
Baklava satıyor, cevizli baklava.
Güzel ürünleri de var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Size gider mi dedim?
Denemek lazım. Oha, ekmeğin boyutuna bak.
Ekmeği
Ekmeğin boyutuna bak.
bir şey söyleyeceğim. Ben bunu,
Senin kadar var. İki tane yer üst üste koyunca senin kadar oluyor.
ben bunu yiyemem ama.
Senin kadar çünkü.
Çok sert.
Ha evet. Bir de o da var.
Dişlerim acır. O yüzden almayacağım.
Minik lavaş. Bak geçen gün ben de bunları yapmıştım arkadaşlar. Ama benimle dalga geçtiler. Dediler ki küçücük olmuş.
Sen fındık lahmacun yap.
Evet. Fındık. Fındık kadar oldu.
Yani marketin bu tek esprisi şu ekmekti. Gidelim.
Tamam. Şimdi ekmeği gördüğümüze göre gidebiliriz.
Biraz dolaşalım, burası güzel.
Bir de esiyor efil efil.
Nefis. Aa, kasapları da var.
Efile efile geziyoruz. File market. Efile.
Bak Elif Elif gez. Ne ayak?
Elif kim ya?
Somon balıkısı. Ay.
Bahçe bozulmuş. Tamir ediyor. Tamir etti. <laughs> Ayakta duramıyor.
Hamsi.
Ulan hamsiyi tuttum seni, seni gidi, seni seni.
Şöyle hoppa hamsi, hamsi, hamsi style.
Hamsi style.
Evet. Açın dinleyin.
Açın dinleyin, ondan mı bir söyleyek?
Ben seviyorum o şarkıyı.
Allah Allah. Buranın ışıklandırması da güzelmiş. Daha net çıkıyoruz.
Evet. Burası tam bir influencer market.
İşte file market dedim böyle olur.
Ciddiyim.
Sen bir file marketsen bizi net çıkartacaksın kardeşim.
Yani şimdi ne karides neden yok abi?
Çünkü bakmıyorsun.
<laughs> Var. Varmış, özür dilerim. Halka kalamar. Kalamar. Kalamarı sevmemişler. Arkadaşım var. Ama her yeri karides var.
Karides bence kendimiz yapmayalım.
Ya
Alalım, hazır alalım. Hayır ya. Alıp yiyelim, restoranda yiyelim. Bazı şeyler evde yapılamıyor arkadaşlar. Bunu kabullenmek zor olsa da kabullenmek zorundayız.
ben yapıyorum?
Ne yapayım?
Hazır ol.
Glutensiz misiniz?
Buyurun benim.
<laughs> Çalışanlar dedikodu yapıyor.
Fişimizi atmayalım. Fişimizi atmayalım.
Fiş değil ki o, padişahın fermanı, baksana.
Ne alaka? Daha fazla olabilirdi.
Evet, buna şükür daha fazla olabilir. <laughs>
Aradığımız her şey yoktu ama ne yapayım?
Buyurunuz hanımefendi. Umurunda bile değil. Kadın milleti arkadaşlar, yapacak bir şey yok işte. Ne yapacaksın?
Ne diyor?
Ne, de, ne mi diyor?
Evet.
Çok sevdiğimi söyledim seni.
Yapacak bir şey yok dedi.
Yani işte çok seviyorum, yapacak bir şey yok.
Ne yaptım ben aşkım?
Al tut. <laughs> Parayı tut. Tamam. Böyle mi süreyim arabayı?
File market turumuz bitti arkadaşlar.
Bizim hızımıza market file yetişemedi. Sanki böyle uçurumdan düşüyor bak.
<laughs> Benim absürt tepkilerim. Neyse kızıyorsunuz.
Neye kızıyor?
Ani tepki verin.
Kızarım tabii. Yolda gidiyoruz mesela. Random bir şey oluyor. Kedi geçiyor. <gasps> Kedi çok güzel. Oğlum nasıl? <laughs>
<laughs>
Kalbime inecek anasını satayım. Birine vurdum sandım.
Ya kedi güzeldi ama gerçekten çok güzel. Ama bak gıpgriydi. Gıpgri bir kelime olsaydı gıpgri o olurdu.
Evet.
Gıpgriydi. Ve
Siz hiç kıpkırı kedi gördünüz mü?
aşırı güzel bir yuvarlak suratı vardı. Böyle arabayı durdursaydı sevecektim.
Evet, yüz yirmi kilometre hızla giderken arabayı bir anda kedi gördüm.
yüz yirmi kilometre hızla gitsem ben kediyi nasıl göreceğim aşkım?
Ee, abartı sanatı hayatım.
Ya kötü birisi.
Değilim bu arada.
Kedi sen alerjin var diye herkes kedilerden nefret etsin.
Araştırmanı öneririm. Kedilerden nefret etmiyorum. Kedilerle bir sorunum yok benim. Kedilerin tüyleriyle sorunum var.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve gidiyoruz. File market turumuz bittiğine göre artık eve gidebiliriz.
Aldıklarımızın hepsi üç bin lira tuttu. üç bin lira civarında.
Evet. İyi bence.
Ha iyi. Pahalı algımızı yitirdik artık.
<laughs>
üç bin lira insanlar geçiniyordu birkaç yıl önce.
Aşkım.
Neyse.
Boş ver. <laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Umarız bir sonraki market videosu kendi evimizde. <laughs> Bir sonraki değil de ilerleyen yıllarda artık bizim kendi evimizin market alışverişi. Ay duygulandım. <laughs> İzlersiniz. Sizi öpüyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay. Hadi gidin lan.